Olmaz kardeşim. Borcunu vaktinde getireceğim. Hadi şimdi defol.
Ali İhsan sen misin?
Sen kimsin?
Gücün kadınlara mı yetiyor lan? Ha?
O soyka kadın mı yolladı seni?
Ağzını topla lan! Borç verdin diye Allah mı oldun lan? Ha? Kimsin lan sen, kimsin? Eşkıya mısın lan? Zorbalığı, ev basmayı göstereceğim ben sana. Ben sana! Anahtarları ver lan! Anahtarları ver lan!
Ölüm fermanını imzaladın sen.
Serap'tan uzak dur. Yoksa ölümden beter ederim seni.
Gel.
Komutanım.
Ne var Nuri?
Cesedin kimliğini tespit ettik.
Kimmiş?
Celal Akça, Tefeci İhsan Kara'nın yeğeni.
Ver bakayım.
Hafız'ın bu adamlarla ne işi olabilir ki? İhsan'a haber verin, gidip cesedi teşhis etsin.
Baş üstüne komutanım.
Bebe kabak. Buradan çıkarsan bu adamlar yaşatmaz ki seni.
Şu hale bak ya. Evi başımıza yıkacaklardı. Ya sana bir şey olsaydı, ya bana bir şey olsaydı. Ya yine gelirse bu adamlar ne yapacağız?
Kız Allah korusun. Yok tomofili aldılar ya bir daha gelmezler zor.
He, sen öyle san. Herifler belalı anam belalı.
He, hem de ne belalı kız. Aman köklerine Kur'an girsin inşallah.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Hanım bu borcu ödeyemeyecek. Aha buraya yazıyorum ben sana. Bu çitlik de elinden gidecek, fabrikada elinden gidecek. Bak göreceksin sen.
Kız tövbe de ağzından yel alsın ne biçim lakırdı o öyle.
Görünen köy kılavuz istemiyorsa yâre bacı. Aha sen de görüyorsun değil mi?
İyi hadi yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.